Cane, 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 this is the meydane. İyi günün dostu, neredeler hani, neredeler hani? Hiçbiri de şikayet etmiyor, çok hoşlarına gidiyor. Müzik duyansın mı? Cane, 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 this is the bloody meydane. Gel yana kurbane, can kurbane, kurbane. Ne yapıyor? Çıkmak istiyor. Evet, tüm hızımızla devam ediyoruz. Hangi dilenci, hangi mezarda, ne oluyor, ne bitiyor, böyle ilginç bir şeyler var mı yok mu? Onlara bakacağız. Efendim, devam Cambridge randevatından ilerliyoruz bakalım artık. Efendim maç var diye dilenci milenci kalmamış. Ölüler dediğim gibi yerinde. Tottenham'dayım hala. Gel gel. Efendim bildiğiniz gibi Christmas geliyor. Tamam mı? Öyle güzel her tarafı Christmas şeyleriyle dolu, reklamlarıyla efendim yukarıdaki büyük panoyu da görebilirsiniz. Arkadaşlar burası da bizim dükkanın karşısındaki kilise. Tamam mı? Christmas ağacı ağacı satılıyor. Büyük bir bahçesi var. Şimdi giriyoruz içerisine. Şimdi girmiş bulunduk efendim. Alan çok büyük. Önceden bankaymış. Şimdi de yine banka gibi çalışıyor. Önünü böyle organik, biyolojik, ekolojik, ekonomik, teknolojik bir şeyler satmak için de burayı pazar yapıyor efendim arkadaşım. Bu Hristiyan dilinde, dininde efendim diyelim. Tabii şeker gibi bir konumu var efendim. Hemen karşısı Stoke Newington polis istasyonu. Yanındaki büyük bina. Hemen dönüyorum efendim. Church'ün bahçesindeyim arkadaşlarım. Dönüyorum böyle hızlı hızlı. Sinem Kuaför. Hemen bilirsiniz. Best Kebap biraz ilerisi. Falan filan. Gördüğünüz gibi. Evet. Hemen dönüyorum işime.
Bir, bir sene falan, bir sene falan benimle bak bir sene falan ben görürüm kendisini. Eğer bak kafamı duyarsa.
Sonradan yapıldı şirin bir ev. Çünkü bölge değişince bu binanın da gideri var, presi var, bilmem neyi var falan. Arkadaşlar bu sonradan yapıldı, bu yoktu. Şimdi giriyoruz bahçeye. Bahçede ölüler var. Onları da çekeceğim size. Gördüğünüz gibi oradan geçemedik arkadaşlar. Buradan da geçemedik arkadaşlar. Yani bir tek camilerde bakkal, bilmem market, şu bu bir yardım olsun diye açılmıyor. Burada da açılmış. Bayağı değişmiş. Yani giremedik oradan. Şimdi bunun arkasına geçeceğiz. Arkasına. Evet, kapıyı buldum.
Evet, buradan şimdi geçiyoruz arkadaşlar. Gel. Şimdi bakın yaratıklara. Allah'ın izniyle ben korkmuyorum. Siz de korkmayın. Geri yaslanın. Bakın. Karanlıktan şimdi kaç götürüyor beni. Cenazeleri, şeyleri göreceksiniz. Tab tabutları. Gel. What you said? What you need?
Um, I'm homeless. I'm living here. Look,
You homeless?
I'm living here.
No.
You got, yeah, I am.
What's your name?
Ruby.
You sleep in there?
Yes, no. Yeah, look, my bag.
I can't believe it, you know.
There's my bag, everything. Yeah, I'm homeless. Have you got any spare change?
How long you stay here?
Uh, about a month.
You are here.
Yeah.
Why you are here?
Because um, I'm waiting for the council to put me in a hostel.
Which hostel?
Oh, I don't know, whatever one, man. <laughs>
What are you doing? Are you working?
No. What do you mean working?
I mean, you know, like any, what you was doing? Any work you was doing?
No, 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 just benefit.
Where are you from? Here.
Originally here, London.
Which area?
Wembley. Harrow.
Okay, darling.
Harrow.
What's your job?
North.
What you can do good? You know, what can you do?
Uh, warehouse work, cleaning, anything like that. But I'm not,
I can, I can give you work to clean that room, but I got ten cat.
yeah. Mm. <laughs> Oh, cool. Okay.
If you like cat, I can give you space to sleep there temporarily.
Yeah, of course I, I do. I do. Right.
Then I can find permit place for you.
Okay.
Until council give you something.
Yeah, yeah, of course.
Maybe God sent me to you.
Mm, mm.
You know?
Yeah.
Arkadaşlar gördünüz. Şimdi bak mezarlık burada. Tamam mı arkadaşlar? İyi bakın. Ben mezarlık yoluna çıkarken gördüğünüz gibi mezarlık yanında burayı çekeyim, dükkanımızın tam karşısı. Buranın çok güzel. Geri atlayacağım oraya da. Bir karı çıktı görüyorsunuz. E, evsizmiş. Şimdi çağıracağım arkadaşımızı, beraber oraya bir gidelim. Konuşacağım şimdi, onu da çekeceğim.
Bu da bana diyor Kars'a gidelim. Bak bak Gündüz abi.
He, kim o? Selamünaleyküm.
Aa bizim Barış bak.
Barış selamünaleyküm abiciğim. Nasılsın?
Nasılsın?
Allah razı olsun. Sizi sormalı abi. Tanışmak nasip olmadı bir ya.
Bugüne nasipmiş Gündüz abi. Ben İbrahim. Çok şükür Allah'a. Sen nasılsın?
Nereden arıyorsun abi? Nereden konuşuyorsun?
Adana'dan.
Bak seni bu gece YouTube'a koyacağım. Bak gerçek diyorum sana.
Selamlar herkese.
Bak bu konuşmayı YouTube'a koyacağım, Erdoğan'la konuşmasını. Şu an konuşmamızı.
İsmi, ismini de açıkla, şeyini de ne?
İsmini söyle, kimsiniz?
Ya işte bizi dostlarımız, sevenlerimiz bilir.
Fal bakar, fal. Kahve falı bakıyor.
Bilmeyenleri de kısa not Ben İbrahim
Heh.
Neyse şimdi kapatıyorum ben seni.
İ- Bak İbrahim şu.
Özür dilerim. Sonra konuşacağım. Kapatıyorum. Abi diyeceğim şey şu. Ben bugün YouTube için, YouTube için ee, ölüleri yani mezarlıkların videosunu çekiyorum. Bir de dilencilerin videosunu çekiyorum. Mezarlıkları ve dilenci.
Mezarlıkta bir şey yakaladın mı?
Anlamadım.
Mezarlıkta bir şey yakaladın mı?
A-
Gezinen böyle insansız varlıklar var mı?
Abi şimdi ben onun peşinde değilim. Ben YouTube'un YouTube'un YouTube için yola çıktım bugün. Konum konum mezardaki o mezarlıklar, mezardaki insanlar kim yatıyorsa bir de dilenciler. Tamam mı? Tam geldim burada bir kilisenin önüne. Kilisenin yanında bir sürü mezarlık var, ölenler var. Dedim onları çekeyim. Birden çok güzel bir kadın çıktı karşıma. Karşıya geçemedim. YouTube'da göreceğim bunları. Geçemedim. Dedi ki ben dedi evsizim dedi. Ben burada yatıyorum ya dedim, ben de oraya geçip dedim mezarlıkları çekmek istiyorum videosunu. Geldim koştum Erdoğan'a, diyeyim ki Erdoğan hele gel hele bak başımıza ne geldi. Film çekerken bir karı burada yolda kalıptı. Burada yatıyor bahçede. Şimdi filmi durduracağım senden konuşmamı, bu kadar. Bunu YouTube'da görürsün bu gece ve yarın sabah. Anladın mı? Ali Baba'nın çiftliği London dedim mi göreceksin abi her şeyi. Yani bir tane bayana şimdi yardım edeceğiz.
İsmini de söylesin. İsmini de söylesin.
Güzel bir bayan, şeker gibi.
İsmini, ismini söyle.
İsminiz neydi bir daha?
İbrahim.
Bay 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 bay, bunu diyeyim sana da ben şu anda hemen Erdoğan onu anlatacağım. Bay bay yine. Efendim gördünüz ne oldu? Ben ölülerin mezarını çekeyim derken diri, diri bir kız çıktı karşıma. Ondan sonra falcı çıktı falan. Şimdi geldim bu tarafına church'ün. Buradan atlayacağım, iki dakika çekeceğim, size göstereceğim. Heh, geldik. Kız bize dedi ki bura kilitliydi. Halbuki demir kapı burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi demir kapı açık. Girdik şimdi içeriye mezarlığın. Arkadaşlar geldik. Gördüğünüz gibi bu o yoldu. Ee, Erdoğan Bey hemen söyledi ki burada bir şey yanıyor. Şimdi biraz geriye alıyorum. Bakalım daha karanlık mı oldu? Karanlık oldu arkadaşlar. Yaklaştırdım. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ölüler dirilebilir diyorlar ya. Ben korkumdan falan değil. Dirilerse de dirilsin yani. Ne yapayım? Yani gece çekeceğimi gece çektim, çekiyorum falan. Gündüz çekeceğimi de zaten gündüz çekeceğim. Yani karşıma bir diri çıkıp, bir tane homeless çıkıp, bir tane falcı çıkıp onları da ufak ufak koyacağım. Böyle bakın biraz geriye alıyorum şimdi. Daha böyle geriden, tamam mı? Yani görün mezarlıklar biri uçur, biri yıkılır da çok değerli. Önde de bir sürü business yapılıyor. Geldik şimdi tam böyle caminin şeyin arkasındayız, kilisenin. O kız o lamba yanan yerdeydi. Erdoğan dedi ki eğer kızın oraya gidersense ben gelmiyorum oraya dedi.
Ben geldim şimdi mezarlığın içinden bir de böyle yürüyorum arkadaşlar. Sağlı sollu siz bakın. Biraz daha geriye alacağım. Ama yok, yakın aldım. Evet dur. Efendim çok muhteşem mezarlar. Çok muhteşem taşlar. Yani korkunç bir yer. Arkadaşlar şimdi böyle yavaş yavaş dönüyorum. Görün burada da bak böyle bir mezar. Şimdi arkadaşlar bunlar ölenler. Yani dirilerin neler yaptığını hepimiz görüyoruz yani biliyoruz, yaşıyoruz falan filan. Şimdi ölüleri böyle çekerken tamam mı? Ölülerin önünden geçiyoruz. Şimdi sol tarafıma, şey sağ tarafımdakileri çekiyorum efendim. Karanlıkta böyle karanlıkta olsun. Şimdi bunda aydınlıkta filmler çevireceğim. Artistik ne filmler olacak da. Evet gördüğünüz gibi güzel bir mezar. Üstüne de böyle Osmanlı yazısını yazdırmış artık İngilizce mi okuyun arkadaşlar. Arkadaşlar ölüler işte ölmüş gitmiş tamam mı? Böyle görün ölülerden zarar yok yani gitmişler pilleri bitmiş. Ha, bazılarını da böyle küçücük evlerinin bahçelerine tamam mı şey yapmışlar, ekmişler, şey koymuşlar yani adamı götürmüş yakmışlar örnek diyorum. Bir kavanozun içine külünü koyuverine vermiş yolcu etmiş. Karı getirmiş bahçesine ekmiş. Şey ekmiş diyorum ya yanlış anlamayın. Nedir? Defnetmiş kocasını, ne bileyim oğlunu, her neyse. Niye? Çünkü küçülmüş. Arkadaşlar yanmış, yandırmış. Tabii toptan yakırlar, tek tek yakırlar, ne yapırlarsa yapırlar arkadaşlar. Bakın şimdi mezarlıklara. Hemen dönüyorum böyle. Bu bizim dükkanın karşısındaki kilisenin arkasında camide, şey arkasındaki parkın içinde, parkın içindeki ağaca bakın yani iki yüz seneli ağaç var arkadaşlar, kayboldu bak gördüğünüz gibi. Evet diyeceğim abilerim, bugünleri unutmayalım. Kendimize iyi bakalım. Aklımızı başımıza alalım. This is London diyen sen mi? Ames Road'un tam köşede Bes Kebap'ın karşısındaki cami, şey kilisenin parkı, bilen biliyor arkadaşlar. Bilen biliyor. Evet parkı şimdi bir de böyle gireceğim böyle hafiften size bir göstereceğim. Ne görürseniz artık. Hemen böyle dönüyorum. Artık ne gördünüz, ne aradınız, ne yaptınız? Arkadaşlar hemen bu ölülerin içerisine çıkacağız tamamı. Başka bir yere de atlayacağım inşallah. Onu da göstereceğim yine. Arkadaşlarım. Evet, şimdi çıkışa geçiyoruz efendim. Çıkıyorum ve bitti burada şimdi efendim. Gördüğünüz gibi güzel bir box var. Ali Baba'nın bir çiftliği varmış. İçinde de güzel kitaplar var arkadaşlar. Bak kapısı da açık. İstediğin kitabı da alıyorsun herhalde. Paranı koyuyorsun. Her neyse görün içini de kapısı da açık arkadaşlar. Ne varsa içinde.
Ve kendinize iyi bakın bu kiliseden, bu mezarlıktan o yana, indi geçek bu yana, orayı da çekek.
Vallahi ne güzel olur abi.
E, tamam, İngilizce gramerin var.
Basit seviye daha böyle hani çok profesyonel değil.
Hayır hayır, gramer, gramer okuma yazma okuma.
Biraz
Hayır hayır, gramer dedim, okuma yazma yani.
var var. Televizyon sinema okuyorum abi.
Tamam, çok güzel. Oo, müthiş müthiş müthiş.
Arkadaşlar şu anda hala church'teyiz. Bizim dükkanın karşısındaki church'teyiz.
Müthiş ne diyor sinema. Peki ee,
Church'ün bahçesinde.
Öğrenciyim. Aynı zamanda işte part time heykel işi falan yapıyorum.
öyle mi? Berkay seni, seni buraya getirelim mi?
Alo.
Merhaba Yunus abi.
Merhaba.